Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Ocak 2025 Klan Savaş Ligi'nin ana hesapta 4. gününün saldırılarını canlı kanlı bir şekilde tabletimiz izin verirse, ordumuz üçlük atarsa güzel canlı bir üçlük videosu çekmeyi planladım ben kendimce. Tabi bunlar izin verirse olacak. Şans da bizden yana olursa ne güzel olacak. Şimdi bugün abi kaçıncı sıradayız? Hemen bakıyorum, 7. sıradaymışız. 7 üçleyeceğiz arkadaşlar. Muhtemelen 3 deriz gibi. 3 demeden önce arkadaşlar kanala abone değilsen abone olmayı, şu videoyu da abi bir çift tık, bir like bombası, ne bileyim bir yorum bombası bırakmayı unutma. Şimdi rakip bana saldırmış. %5. sıradaki arkadaş bana saldırmış ama 5'e saldırmışlar. %2 almışlar. 2 yıldız almışlar. Ben de maalesef 7'ye saldıracağım. Çünkü karşıma saldırmayı her zaman önemserim. Bilirsiniz. Önemsediğim için o yüzden karşıya saldıracağız. Karşımıza saldıracağız. Daha önce hiç gözcülük yapmadım abi. Şimdiden bir gözcülük yapıyorum. Alınır mı? Alınır ya sanki, değil mi? Alınmayacak bir tarafı yok. Şimdi şuradan bırakırsam kraliçeyi, tamam mı? Tam şuna sabitler. Şuradan bırakırsam, tamam mı? Şu hava savunmasını, şu hava patlatıcını, şu hava patlatıcını falanları, fişmanları alır. Bak inceleyip sıkı sıkı dokudum, tamam mı? Hiçbir şeye tahammülüm yok. Alın abi. Bastık, korkanın çocuğu olmaz. Olsa da kime kalmış. Tamam mı? Şuradan bıraktık abi. Hızlı bir şekilde bir özellik patlattım, tamam mı? Temizinden. Sonrasında kralı getir şuradan, kralı da bırak. Hemen bir iki tane balonu şuradan gönder. İlk ejderlere vurmasınlar. Sonrasında ne var ne yok değil, sadece dedemizi bıraktık. Şu girişe de bir adet öfkelendirme atıyoruz abi. Tamam mı? Şuradan da zeplinimizi biraz geriden bıraktım. Çünkü ordum biraz ilerlesin. Zeplin'i bıraktım. Şurada da dedenin özelliğini patlattım. Tamam, binaya gelsinler. 1, 2, 3 tane hemen klonu atıyorum. Şuraya da bir adet öfkelendirme bırakıyoruz abi. Tamam mı? Orayı dümdüz edeceğiz. Dümdüz. Ettik ama ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Şampiyonumuzu şu aşağıdan bırakacağız. Bir adet dondurmamız varmış elimizde. Dondurmayı da şuradan monolite atayım mı? Monolite atacağım ya. Lan gerçi atmasaydım daha iyiydi monolite. Şuradan şampiyonumuzu korusaydık daha iyiydi ya. Ama olsun abi ya. Şampiyon oradan güzel bir verim değer elde eder. Bize bir şeyler bırakırsa gelir ya. Al abi. Al orayı da. Lan gitme yukarı. Yukarıda ne var abi? Aşağıya gitsen hava savunması var. Aşağıdaki hava savunmasını alsana be. Neyse, onu da Barbar Kral'ın şu muhteşem özelliğinin yardımıyla Oradaki hava savunmasını da alalım. Yukarıda bir tane cehennem varmış lan. O cehennemi niye görmedik biz? Gerçi zibilyon tane ordumuz sağda. Onlar alacaktır. Hepsi de dağılmış. Aşağıda ayrı bir ordu var. Yukarıda ayrı bir ordu var. Çok karışık bir düzenekte saldırı yaptık abi. Son bir hayvan barınağı kaldı. Hayvan barınağını da ejder binicilerimiz bir iki tükürdü. Onu da aldık. Gitti. Hanemize bugün de bir 3 yıldız yazdırdık. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala hala abone olmayanlar varsa abone olmayı, şu videoyu da temizinden bir like atmayı unutmayın. Biliyorum çok abone olun falan gibisinden söylüyorum. Yeni bir kanalız, ilerlemeye çalışıyoruz. Yükselmeye çalışıyoruz. Maruz görün, çok fazla söylediysek, aboneyseniz hani bunları es geçebilirsiniz. Bu şeyleri tık tık ilerletin. 2x yapın, geçin abi. Eğer abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.